Sayın Başkanlarım, Sayın Vekilim, değerli üyelerimiz ve çok değerli hocamız. Gebze Ticaret Odası Mayıs ayı meclis toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Toplantımız Yönetim Kurulu Başkanımızın konuşmasıyla başlayacak olup Profesör Doktor Sayın Seyfettin Erdoğan'ın bilgilendirmesiyle devam edecek ve ardından meclis toplantısı yapılacaktır. Değerli katılımcılar, konuşmalarını yapmak üzere Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Abdurrahman Aslantaş'ı kürsüye arz ediyorum.
Çıkacak olan sonucun ülkemize, bölgemize ve insanlığımıza faydalı olmasını canı gönülden temenni ediyorum. Bu seçimin bizim için önemli bir yanı var. Daha önceki başkanımız Nail Çiler Bey artık bundan sonra milletvekili olarak bölgemizde ve bölgemize faydalı olacaklardır. Yaklaşık olarak 35 yıllık Ticaret Odası tarihinde 30 yılını bu odaya ayırmış değerli başkanımız ve odanın her kademesinde de görevleri bir hakkıyla yerine getirmiştir. Bundan sonra da inşallah mecliste bizleri temsil edecektir. Bizlerin problemlerini kendisi ve bölge milletvekillerimizle beraber bir nebze de olsa ilaç olacaklardır. <clears throat> Değerli arkadaşlar, bölgemiz Türkiye'nin vergi gelirlerinin toplamının %10'unu, 2021 yılında %10'unu, 2022 yılında da %11'ini karşılayan bir bölge. Hele hele üretim yeri Gebze'de olup merkezi İstanbul'da olan firmaları da düşündüğümüzde %25'leri bulan bir katkı değer sunmakta. İstanbul'la beraber bu oran %60'ları tekabül etmektedir. Bizler böyle bir kıymetli bölgede, böyle bir kıymetli odanın hepimiz mensuplarısınız. Bu vesileyle odamıza yakışır, odamızın vizyonuna uygun, gerek siz değerli üyelerimize, gerek bölgemize ve odamıza en güzel faaliyetleri yapacağımızı, organize edeceğimizi burada Dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani bizim bundan sonraki yaklaşımımız, gayretimiz bu odanın şanına, bu odanın büyüklüğüne ve değerine yakışır şekilde üyelerimize yanında olmak, onlara yol göstermek, problemlerine bir nebze merhem olabilmek adına elimizden geleni yapacağız değerli arkadaşlar. Bu kıymetli bölgede yer alan odamızda eğitime verilen önem herkes tarafından bilinmekte. Bu kapsamda Mayıs ayında da eğitim faaliyetlerimize yer verdik ve önemli konu ve konukları da üyelerimizle buluşturduk. Ki bunun en önemlilerden bir tanesi Türk Exim Bank'ın ihracatçılara sunduğu avantajlı krediler toplantımız vardı. İkinci bir tanesi Ticaret Bakanlığı Mal ve Hizmet İhracat Destekleri Bilgilendirme Toplantısı. Bir üçüncüsü 7440 sayılı yeniden yapılandırma kanunu hakkında üyelerimizin bilgilendirilmesi. Bir diğer konu ise Irak'ta ticari ateşelerin, Irak'ta Erbil ticari ateşelerimizin ihracatçılarımıza yönelik bilgilendirme toplantılarını yaptık. Katılım da çok iyiydi. Bu anlamda mutlu olduk. Odamıza ve bölgemize de bir katkı sunduysa ne mutlu bize. Bu odanın faaliyetlerini yaparken siz kıymetli komitelerimizin çalışmaları çok çok önemli. Özellikle bu konuda 21. Meslek Komitesi'nin düzenlediği özel sağlık sigortası ve tamamlayıcı sağlık sigortası bilgilendirme toplantısı için 23. Meslek Komitesi'nin düzenlediği ve öğrencilerimizle bir araya geldiğimiz çok verimli geçen kariyer günleri toplantısı. Ayrıca 21. ve 22. Meslek Komitelerimizin genişletilmiş toplantılarına tertip ettikleri için kendilerine gerçekten teşekkür ediyorum. Ve aynı faaliyetleri mümkünse diğer komitelerimizde ısrarla bekliyoruz. Katılımları konusunda katılan bütün üyelerimize teşekkürü bir borç biliyorum. Mazereti olanlar var. Bu sıkıntılı bir süreçte geçtik, deprem yaşadık. Bu anlamda katılmada biraz geri duran arkadaşları da hasreten katılmaları hususunda rica ediyoruz. Bununla beraber ekonomik verilerle ilgili birkaç bilgi sizinle paylaşmak istiyorum. Mayıs ayı verilerinde tüketici güven endeksi 91.1 ile son 58 ayın en yüksek düzeyine çıkmış bulunmaktadır. Yine yapılan anketlerde gelecek 12 ayda beklentilerin özellikle beklenti anlamında enflasyonun düşürülmesi, beraberinde ekonomik refahın olması, üretimin artması da hepimizin beklentisidir. Hane halkı iş gücü araştırma sonuçlarına göre işsizlik oranı bir önceki döneme göre değişmemiş, %10 civarında kalmıştır. Erkeklerde işsizlik oranı %8.1 iken kadınlarda %13.8 olarak görülmektedir.
İstihdam edilenlerin sayısı 2023 Mart ayında bir önceki aya göre 37 bin kişi artarak toplam istihdam sayımız Nisan ayı sonu itibariyle 31 milyon 462 bin kişi olduğu görülmektedir. Yine önemli bir veriden de bahsetmek isterim. Ülkemizde 2023'te kurulan ve kapanan şirketlerde Ocak-Nisan döneminde kurulan şirket sayısı %2.4 artarak 44.206'ya, kapanan şirket sayısı ise %5.6 artarak 5.618'e çıkmıştır. Bir daha önem verdiğimiz, kıymetli gördüğümüz olay da yabancı ortaklı sermayeli şirketler. Bunların da sayısı 888 adet ve bu şirketlerdeki yabancı sermayenin payı ise %80'e yaklaşmaktadır. Bu ülkemiz için hakikaten çok kıymetli, çok değerli bir şeydir. Odamızda Ocak-Nisan dönemine baktığımızda kurulan şirket sayımız 971 olmuş, kapanan şirket sayısı ise 230 olmuştur. Nisan ayı içerisindeki duruma baktığımızda, yani sadece Nisan'da açılan firma sayısı 230, kapanan 49. Yani bu ile iyi yönde bir artış eğilimindedir. Bu da bizi mutlu etmektedir. Değerli arkadaşlarım, 12 Mart 2023 tarihinde resmi gazetede yayınlanarak aynı gün itibariyle yürürlüğe giren 7440 sayılı kanun ile ilgili hatırlatma yaparak konuşmama son vermek isterim. Odamız aidatlarını da kapsayan vergi ve SGK borçları başta olmak üzere kamuya olan borçlara ödeme kolaylığı sağlayan kanun kapsamında 31 Mayıs'a kadar borçları yapılandırabileceğimizi tekraren belirtmek isterim. Aynı zamanda henüz yayınlanmamış olsa bile bunun bir ay daha ötelendiği, yani Haziran sonuna kadar da bu yapılanmayı yapabileceğimiz konusunda bilgi geldi bize ama henüz onaylanmadı. Artık geri dönüşü olmaz. Değerli üyelerimiz, konuşmamın başında da değindiğim gibi hafta sonu yapılacak olan seçimlerin huzurlu bir ortamda gerçekleşmesini diliyor. Ülkemiz için hayırlı sonuçlar çıkmasını temenni ediyorum. Ve bugünkü toplantımızda aktaracağı değerli bilgilerden dolayı Sayın Seyfettin Hocama şimdiden teşekkürlerimi arz ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Dolayı başkanımıza biz de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bilgilendirmelerini yapmak üzere değerli hocamızı davet etmeden önce kısa bir özgeçmişini paylaşmak istiyorum. Profesör Doktor Seyfettin Erdoğan 1969 yılı Ağrı doğumludur. Lisans öğrenimini 1992 yılında Gazi Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde, yüksek lisans ve doktora eğitimini 1999 yılında Marmara Üniversitesi İktisat Bilim Dalı'nda tamamlamıştır.
İstanbul Medeniyet Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi İktisat Bölümünde 2011 yılından beri profesör olarak çalışmaktadır. Dekanlık, Sürekli Eğitim Merkezi Müdürlüğü, Üniversite Yönetim Kurulu üyeliği, Üniversite Senato üyeliği ve İktisat Politikası Anabilim Dalı Başkanlığı gibi çok sayıda idari görevde bulunan Sayın Erdoğan, İngilizce ve Arapça bilmektedir. Değerli hocamızı bilgilendirmelerini yapmak üzere divana arz ediyorum. Buyurun hocam.
Ben müsaadenizle oturarak sunum yapacağım. Tamam. Sayın Vekilim, değerli abim, değerli büyüğüm, değerli başkanım, sayın yönetim kurulu üyeleri, değerli sanayiciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kıymetli başkanım ve saygıdeğer Mustafa abi bizi davet ettikleri zaman bana finansal piyasalar konusunda bir sunumun daha doğru olacağını ilettiler. Ben de elimden geldiğince çok fazla akademik şeye boğmadan, yani bir ders hüviyetine boğmadan yarım saatlik bir sunum yapmaya çalışacağım. Maksimum, sizleri sıkmadan. Sunumdan sonra belki soru cevap faslına geçeriz. Şu anda malum bir seçim süreci var. Tabii ona dikkat etmek zorundayız. Yani <laughs> ben kesinlikle kimseyi <laughs> övmek veya yermek gibi bir derdim yok. Ama biz bilim adamı olarak rakamları söylemek zorundayız. Yani artık takdir ve algı değerli katılımcılara ait. Onun için şimdiden <laughs> başta söyleyeyim. Yani işte hocamız şuraya işaret etti, buraya işaret etti. Benim haddime değil. Yani ben sadece bir akademisyen olarak rakamların dilini konuşturmaya çalışacağım, o kadar. Şimdi Türkiye ekonomisinin 2000'li yıllardan günümüze olan serencamına baktığımız zaman küresel düzlemle olan eklemleşme süreciyle beraber finansal sistemin çok öne çıktığını görüyoruz. Yani bankacılık, finansal kurumlar, sigortacılık, İslami finans. Bu arada benim biraz İslami finans tarafım da vardır. Onu da belirteyim. Yani Türkiye'de İslami finans konusunda çalışan birkaç akademisyenin birisiyim. O konuda ciddi yayınlarım da var. Türkiye'nin bence geleceği orada. Onu da inşallah eğer çağırırsanız başka bir konferansta da kendime şimdiden iş çıkarayım Mustafa abi. İslami finans konusunda doğrusu konuşmak isterim.
Ekonomide Merkez Bankası finansal sistemin baş aktörüdür. Yani şu an Türkiye'de en çok konuşulan kurum Merkez Bankası'dır. Merkez Bankası şu anda Türkiye ekonomisinin yönlendirilmesinde, uluslararası anlamda Türkiye ekonomisinin reputasyonu bağlamında en önemli kurumlardan bir tanesidir. Merkez Bankası'nın almış olduğu kararlar neyle ifade edilir? Politika faiziyle ifade edilir. Birazdan onu ifade edeceğim. Merkez Bankası politika faizini değiştirdiği zaman ekonominin makro dengelerini etkilemeye çalışır. Yani gecelik faizleri Merkez Bankası değiştirdiği zaman Merkez Bankası'nın gücüne ve saygınlığına, reputasyonuna bağlı olarak ekonomiye yansır. Merkez Bankası'nın kararlarının ekonomiye yansıması 5 kanal var ama ben sadece bunlardan popüler olan birkaçını özetlemeye çalışacağım. Bunun bir tanesi kredi kanalı. Merkez Bankası gecelik faizleri arttırdığı veya azalttığı zaman bankaların kredi verme kapasitesini etkilemek suretiyle reel göstergeleri etkiler. İşte büyüme artar, enflasyon değişir vesaire. İkincisi, Merkez Bankası'nın gecelik faizleri değiştirmesi piyasa faizlerini etkilemek suretiyle elinizdeki menkullerin, gayrimenkullerin değerini etkiler ve bu da sizin harcama ve yatırım kararlarınızı belirler. Başka, Merkez Bankası'nın faiz kararları döviz kurlarındaki hareketleri belirler. Döviz kurunu arttırmak, azaltmak suretiyle dış ticaret dengesini yani cari açığı belirler ve daha doğrusu etkiler. Eğer Merkez Bankası'nın gücü varsa Merkez Bankası'nın faiz kararları, yani gecelik faiz kararları temel makroekonomik parametreleri etkilemek suretiyle enflasyon, büyüme, işsizlik gibi dinamikleri etkiler. Ama eğer Merkez Bankası'nın gücü yoksa bunlardan hiçbirisini etkileme şansı yoktur Merkez Bankası'nın. Şimdi değerli katılımcılar, <clears throat> bence Merkez Bankası'nın en önemli parasal aktarım kanalı beklenti kanalıdır. Yani Merkez Bankası'nın almış olduğu kararlar piyasadaki katılımcıların, yani iş adamlarının, tüketicilerin, yatırımcıların veya yabancı yatırımcıların eğer kararlarını etkileyebilme gücüne sahipse bu beklenti kanalının çalıştığı anlamına gelir. Ama eğer Merkez Bankası'nın almış olduğu karar hiçbir yankı veya yansıma etkisi uyandırmıyorsa beklenti kanalının çalışmadığı anlamına gelir. Bu son derece önemlidir. Bir ekonomide bir finansal türbülansın, bir finansal krizin veya bir finansal şokun ortaya çıkmasının bence en önemli habercisi Merkez Bankası'nın almış olduğu kararların piyasa tarafında doğru algılanmaması ya da tam aksiyle implikasyonlar doğurmasıdır. Dolayısıyla bir yatırımcı olarak, bir iş adamı olarak bunu en iyi görmesi gereken sizlersiniz değerli katılımcılar.
Merkez Bankası'nın ben bir para ekonomisti olarak bunu söylüyorum. Yani serencamına baktığınız zaman Merkez Bankacılığının daha doğrusu iki tane temel nokta çok önemlidir. Bir, Merkez Bankası'nın saygınlığı var mıdır? Yani reputasyonu var mıdır? Kredibil midir? Yani güvenilir bir kurum mudur? Uluslararası düzlemde. İki, Merkez Bankası'nın uluslararası rezervleri güçlü müdür? Değil mi? Yani siyasetçilerin çok kullandığı bir malzemedir. Vay işte benim rezervlerim çok, benim rezervim az, rezervim gitti, kaldı tartışmasını mutlaka <laughs> basında çok takip ediyorsunuz. Ben sadece işin akademik tarafını vereceğim. Takdir siz değerli katılımcılar, değerli dostlar. Burada bizim açımızdan Merkez Bankası rezervlerine gelmeden önce, yani Merkez Bankası'nın kredibilitesi, Merkez Bankası'nın rezervlerine gelmeden önce ben bir şey kullandım sunum başında. Merkez Bankası'nın gecelik faizleri değiştirmesi. Gene şunu söyleyeyim. Merkez Bankası piyasa faizlerini doğrudan değiştirme gücü yok. Böyle bir kanun da yok. Tamam, lütfen onu doğru bilmek lazım. Merkez Bankası politika faizini değiştirir. Peki nedir politika faizi değerli katılımcılar? Bir hafta vadeli repo ihale faiz oranını ifade eden bir kavramdır. Yani Merkez Bankası'nın değiştirmiş olduğu politika faizi budur. Merkez Bankası bunu gecelik bazda değiştirerek piyasaya bir sinyal gönderir. Mesela faizleri artırırsa der ki kardeşim ben toplam talebin daralması, enflasyonla mücadele ve durgunluğun artması yönünde bir karar aldım demektir. Oldu mu? Eğer Merkez Bankası politika faizini düşürürse bu şu anlama gelir. Ben daha ekspansiyonist yani genişlemeci bir politika implikasyonu benimsedim ve piyasanın işsizliğin azalması yönünde bir tavır ortaya koyacağım diye bir sinyal gönderir. Merkez Bankası'nın belirlemiş olduğu politika faizleri, burası çok önemli, altını çiziyorum. Eğer mevduat faizlerini, kredi faizlerini etkilerse bu Merkez Bankası'nın almış olduğu kararın piyasaya doğru yansıması olarak değerlendirilir. Oldu mu? 5 tane üyemiz var. Çoğu bizim arkadaşlarımız, para politikası kurulu üyeleri, başkan ve 4 üyeden oluşuyor. Bu üyeler her ay toplantı yaparlar ve gecelik politika faizini belirlerler. Merkez Bankası'nın burada şu çok önemli, altını çiziyorum yine, belirlemiş olduğu politika faizinin temel amacı bankaların ihtiyaç duyduğu likiditeyi ayarlamaktır. Burası çok önemli. Bankaların ihtiyaç duyduğu likiditeyi, yani fonları ayarlamaya çalışır.